Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber statik konusunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki derslerimizde statik metot nedir, statik değişken nedir, statik yapıcı metot nedir, bunları görmüştük. Arkadaşlar, bu dersimizde de statik class'ları göreceğiz. Static class'lar zaten son. Bu dersimizle beraber statik konusunu noktalayacağız inşallah. Arkadaşlar, static class şudur. Static class'lardan objeler oluşturamıyoruz biz. Ve static class'ların içerisinde statik olmayan bir şey tanımlayamıyoruz ve static class'lardan da kalıtım yapamıyoruz. Peki bu zaten tanımlar üzerinden anlaşılması çok güç biliyorum. Hemen örnek yaparak göstermek istiyorum sizlere. Dersten önce ben projemi oluşturdum. Hemen bir tane class oluşturarak anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Burada müşteri adında bir tane class oluşturalım ve bunu public olarak belirliyorum. Bir de static diyorum arkadaşlar. Ben ne demiştim? Static anahtar kelimesi her zaman erişim belirleyicisinden hemen sonra gelir. Benim buradaki müşteri class'ımı ben statik olarak tanımlamış oldum. Arkadaşlar, ben burada statik class'ımın içerisinde mesela şu an hiçbir şey yapmak istemiyorum. Geldim program CS'ime. Şunları da kapatalım. Burada ne demişim ben? Static class'lardan objeler oluşturulamaz. Hemen deneyelim. Benim müşteri diye bir class'ım vardı. M1 referansımı verdim ve new müşteri diyerek bir tane müşteri oluşturmak istiyorum. Bakın, hata aldım. Hatamın üzerine geldiğimde cannot create a instance of the static class müşteri. Diyor ki static class'lardan instance yani örnek oluşturamazsın diyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben burada tanımlamış olduğum müşteri sınıfım statik olduğu için program CS'de main metodumun içerisinde müşteri class'ından bir tane obje oluşturamadım. Bu bir arkadaşlar. Birinci maddemiz bu. Statik class'ların içinde statik olmayan bir şey tanımlanamaz. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Benim buradaki müşteri class'ım statik. Bakın, ben mesela değişken tanımlayacağım. Public integer id adına bir değişken tanımladım. Şimdi hata almam gerekiyor. Bakın, hatayı verdi. Müşteri id can't declare instance members in a static class. Static class'ın üyelerinin instance örneğini bu şekilde ilan edemezsin diyor arkadaşlar. Yani benim buradaki statik class'larımın içerisinde statik olmayan bir şey tanımlayamıyorum. Bakın, ben buraya statik yazdığımda hatam kalkacaktır. Yani burada bilmemiz gereken nokta şudur. Eğer bizim class'ımız statik ise içerisinde sadece statik şeyler tanımlayabiliriz. Bir de metot tanımlayalım. Mesela public void yazdır adında bir tane metot tanımlıyorum. İsmi yazdır olsun. Bakın, hata aldım. Aynı hatayla tekrar yine karşılaştım. İlan edemezsin diyor bu şekilde. Bu metot da statik olarak tanımlanmak zorunda. Bakın, statik olarak tanımladığımda hata kalkıyor. İkinci maddemizde bundan ibaret arkadaşlar. Üçüncü maddemizde de statik class'larda kalıtım yapılamaz. Şimdi sizlere kalıtım konusunu ben anlatmadığım için bu maddeyi de mantıken anlatamayacağım. Eğer anlatırsam bir şey anlamayacaksınız ve ezber yapacaksınız.
Yazılımda arkadaşlar her zaman ezberden uzak durun. Ben bu bölümü, yani bu sekmeyi sizlere anlatmayacağım. Sizlerle beraber inheritance yani miras alma konusunu anlattığım zaman inşallah o gün unutmazsam bu static class'larda kalıtım yapılamadığını orada göstereceğim arkadaşlar. Static class'larımız da bu kadar. Static konusunu bitirdik. Bir sonraki dersimizde yeni bir konuyla devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.